Onlar Allah'ı gereği gibi anlayamamışlardır. Oysa kıyamet günü yeryüzü tam olarak O'nun elinde olacak, gökler O'nun kudretiyle dürülecektir. O onların ortak koştuklarından uzaktır, yücedir. Sura üflendiğinde göklerde ve yerde olanlar Allah'ın diledikleri dışında öleceklerdir. Sonra sura bir kez daha üflenecektir. O anda bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkmış beklemektedirler. O gün yeryüzü Rabbinin nuruyla aydınlanacak, amel defterleri ortaya konacak, peygamberler ve tanıklar getirilecekler, onlar da hiçbir haksızlığa uğratılmadan aralarında adaletle hüküm verilecektir. Herkese yaptıklarının karşılığı tam olarak verilecektir. Çünkü Allah onların yaptıklarını en iyi bilendir.